altmış üçüncü soru. Hangisi kurumlar vergisi mükellefi değildir diyor. Lütfen e, soruyu cevaplar mısınız arkadaşlar? altmış üç. Hangisi kurumlar vergisi mükellefi değildir? Evet. Kurumlar vergisi mükellefleri şahıs şirketleri değildir biliyorsunuz ama bunun dışında kurumlar vergisi mükellefi olmayan başka e, kişiler var. Ceyhan, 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 Ceyhan diyor e, diğer arkadaşlar da. Evet, Hülya söylediği soru cevabı düzeltiyor. Denizli diyor. Diğer arkadaşlar da galiba Denizli'ye bakası ve Denizli'ye odaklasası, odaklanası geliyor. Evet, doğru cevap Denizli arkadaşlar. Niye Denizli? Çünkü harika. Çünkü arkadaşlar bakın. Çünkü normalde anonim şirketler, limited şirketler, sermayesi paylara bölünmüş komandit şirketler, yani eshamlı şirketler, yani sermaye şirketleri kurumlar vergisi mükellefidir. Hatta yabancı kurum niteliğinde olan anonim, limited şirketler de vergide adaleti sağlamak açısından Türkiye'de faaliyet gösterdiği takdirde kurumlar vergisi mükellefidir. Şimdi kooperatifler temelde kar amacı gütmez ama kar elde ettiklerinde kurumlar vergisi mükellefidir. İktisadi kamu kuruluşları, kamu iktisadi teşebbüsleri, iktisadi devlet teşekkülleri, kamu iktisadi kuruluşları, bunlar özel sektörden nasıl kurumlar vergisi alınıyorsa bunlar da zaten özel sektör gibi ekonomik anlamda mal ve hizmet ürettikleri için vergi adaletinin sağlanması açısından kurumlar vergisi mükellefi sayılır. Ama dernek ve vakıflar kurumlar vergisi mükellefi sayılmaz. Dernek ve vakıfların iktisadi işletmeleri kurumlar vergisi mükellefidir. O yüzden cevabımız Denizli. Dernek ve vakıflar teoride kurumlar vergisi mükellefi değildir ama eğer onlar iktisadi bir faaliyette bulunuyorsa, kısacası iktisadi bir işletme niteliğinde ise, iktisadi işletmesi varsa onlar kurumlar vergisi mükellefidir. Yani Kızılay her zaman verilen örnektir bu. Kurumlar vergisi mükellefi değil ama Kızılay'ın soda, maden suyu işletmesi kurumlar vergisi mükellefidir diyoruz. Ya da atıyorum bilmem ne Kanaryalar, işte Kara Kartallar Derneği kurumlar vergisi mükellefi değil ama onun düğün salonu varsa, iktisadi bir işletme ise kurumlar vergisi mükellefidir diyoruz. Ve altmış dördüncü Dördüncü soruya bakıyoruz. Asgari geçim indirimi ile ilgili bir soru. iki bin on altı yılında gelmiş. Asgari geçim indirimi yukarıdaki gelir unsurlarından hangisine uygulanır diyor. Bunu bileceksiniz. Bu asgari geçim indirimi A G İ neye uygulanıyor? Onu soruyor soruda. Ve A G İ'nin oranlarıyla ilgili birazdan konuşacağım. Ayfer C demiş. Yani bir ve üç demiş Ayfer. Ayfer dikkat et lütfen. Zirai kazanç var bir ve üçte. Dikkat et. D demiş sonra C. Hülya da C demiş ve sonra düzeltmiş galiba. Ayfer bir, Ayfer bir daha. Aa pardon, Ayfer önceki soruya C demiş. Özür dilerim. Yo, bu soruya C demiş. Ahmet E D arasında git gel yaşamış. Eyvah eyvah, niye öyle yaptık? B demiş Hayriye, Hülya B demiş, Ayfer B demiş, Ahmet E demiş yine. Ee, sanki bu sorunun cevabı arkadaşlar sadece ve sadece B olacak. Yani yalnız üç olacak. Ne demek bu? Arkadaşlar asgari geçim indirimi A G İ. Hani ben size dedim ki maaşlara eklenir bu. Evliyseniz, çocukluysanız, bekarsanız bu farklılık gösterir. Bu o işte. Sadece ücretlere uygulanır asgari geçim indirimi A G İ. Bakın şimdi notlarda da böyle fotoğrafını da çekebilirsiniz. Ekran görüntüsünü de alabilirsiniz. Ücretin gerçek usulde vergilendirilmesinde Gelir Vergisi Kanunu'nun otuz ikinci maddesine göre A G İ uygulanır. Asgari geçim indirimi ücretin elde edildiği takvim yılı başından geçerli olmak üzere ve sanayi kesiminde çalışan on altı yaşından büyük işçiler için e, yıllık brüt tutara uygulanır. Nasıl uygulanır? Mükellefin kendisi için yıllık brüt tutarın yüzde ellisi, çalışmayan ve herhangi bir geliri olmayan için eşi için yüzde onu. Bu arada bir şey aşağıya sarktı. Ben bunu biraz yukarı çekeyim. Şimdi oldu. Şöyle yapalım. Tamam. Mükellefin kendisi için yüzde ellisi. Çalışmayan ya da herhangi bir geliri olmayan eşi için yüzde onu. Birinci çocuk için yüzde yedi buçuk, ikinci çocuk için yüzde yedi buçuk, üçüncü çocuk için yüzde on, diğer her bir çocuk için yüzde beş. Mesela beşinci, altıncı, yedinci çocuklar için yüzde beş. Bunlar toplanır. Mesela yüzde, mesela atıyorum iki tane çocuğu var, eşi de çalışmıyor. Kendisi için yüzde elli, eşi için yüzde on, yüzde on beş de buradan elli, altmış, yetmiş beş, yüzde yetmiş beş A G İ uygulanır. Ama şunu lütfen unutmayalım. Şimdi on, on bir tane çocuğu var. Eşi de çalışmıyor. Şimdi kendisi için yüzde elli, eşi için yüzde on, Çocuklar için yedi buçuk, yedi buçuk, yedi buçuk, yüzde on, yüzde beş, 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 yüzde yüzü geçer on bir çocuk için. Ama diyor ki kanun, üst sınır, A G İ'de üst sınır yani e, maksimum yüzde beştir diyor. Yani toplam oran yüzde seksen beşi geçse bile diyor, uygulamada yüzde seksen beş uygulanır diyor. Tamam. Bu oranla alakalı bir kez soru geldi. Oran gelmedi hatta arkadaşlar. Ee, e, Ahmet diyor ki hocam yüzde on beş ma- masraf, e, hemen şurayı okuyayım. yüzde on beş masraf yazıp yüzde seksen beşinden vergi ödediğimizin adı götürü gider indirimiydi. Yani e, bu e, gayrimenkul sermaye iradlarında uygulanıyordu. Ve hatta onunla ilgili bir soru belki de birazdan gelebilir ya. Buraya mı koydum? Bir bakayım hemen ya. Galiba buraya koymadım. Sonra koyacağım onunla ilgili soru. E, Ahmetciğim o götürü gider indirimi, yani gayrimenkul sermaye iradlarında elde eğer götürü gider indirimi usulünü seçersen e, elde ettiğin gelirin yüzde seksen beşi, yani on bin lira kira geliri elde ediyorsan yüzde seksen beşi sekiz bin beş yüz lirası direkt gelir, yüzde on beşi direkt gider kabul ediliyordu. altmış beşinci hatırladı, evet Ahmetciğim hatırladın, süper. altmış beşinci soru. Velayet altında bulunan on sekiz yaşından küçük bir kişinin gelir vergisi beyannamesinin verilmemesi nedeniyle kesilecek vergi ziya cezası karşısındaki durumuyla ilgili hangisi doğrudur diyor. Yani e, dikkat ederseniz velayet altında bulunan on sekiz yaşından küçük bir kişi, kanun buna ne yapmış? Kanuni temsilci atamış. Gerçek kişiliklerde kanuni temsilci ne yapıyordu? Asıl mükellefin vergi borcunu ödediği takdirde vergi borcunu asıl mükellefe, yani on sekiz altındaki on sekiz yaş altındaki küçük kişiye rücu edebiliyordu. Ama cezalar gerçek kişiliklerde şahsi idi ve cezalar rücu edilemiyordu. Yani cevabımız altmış beşte ne olacak? Denizli olacak. Ceza vergi veliye kesilir. Veli cezayı küçüğe rücu edemez. Harikasınız. Hepiniz de D demişsiniz. Süpersiniz. Ama bakın burada bir ayrıntıdan bahsetmek istiyorum. Kanuni temsilcinin sorumluluğu gerçek kişiliklerde farklı, tüzel kişiliklerde farklı işler. Gerçek kişiliklerde e, ceza veliye kesilir ve veli cezayı küçüğe rücu edemez. Yani küçükten e, kanuni temsilci isteyemez. Ama tüzel kişiliklerde, kanuni temsilciliklerde e, cezayı kanuni temsilci hem cezayı hem de e, ana parayı e, tüzel kişiliğe rücu edebiliyordu. Bunu unutmayın lütfen. Gerçek kişiliklerde cezayı rücu edemez.
Ama tüzel kişiliklerde cezayı rücu eder kanuni temsilci. Peki altmış altıncı soruya bakalım arkadaşlar. altmış altıncı soru hangisi vergi borcunu sona erdiren hallerden biri değildir diyor. iki bin on dört sorusu Adana diyor Ahmet. Adana vergi borcunu sona erdiren hallerden biri değildir diyor. Diğer arkadaşlar e, ne diyor? Bakalım. Ceyhan diyor e, Hülya. Eyvah, Ceyhan mı diyorsun Hülya? Evet, bir daha bakmak gerekiyor sanki. Ayfer Adana diyor. Evet, doğru cevabımız arkadaşlar Adana. Vergi borcu terkin silmeyle ortadan kalkar. Vergi borcu terkin silmedir biliyorsunuz. Vergi borcu mükellefin ödemesiyle ortadan kalkar. Vergi borcu tahakkuk ya da tarh zaman aşımı ya da tahsil zaman aşımı. beş yıldı bu süreler e, genelde. Ama emlak vergisinde beş yılı aşabiliyordu hatırlarsanız. Motor taşıtlar vergisinde zaman aşımı kavramı yok. Veraset intikal vergisinde idare ölümü ne zaman öğrendiyse onu takip eden yıl başlıyordu demiştik. Bunlar zaman aşımını ortadan kaldırır ama Ayfer'in de dediği gibi tecil bir ertelemedir. Tecil vergi borcunu ortadan kaldırmaz. Tecil sadece ne yapar? Vergi borcunu ertelemiş sayar. Ve tecil maksimum otuz altı ay yapılabilir ve maksimum otuz altı ay diyorum. otuz altı ay demiyorum. Eğer tecil otuz altı ay yapılır desem sanki yirmi ay on beş ay yapılmaz anlamı çıkar. Maksimum otuz altı ay yapılır diyorum. Tecil faiz oranı otuz bir on iki iki bin on dokuz tarihinde değişti. Ben size bunu derslerde anlatırken güncel bilgi olarak zaten vermiştim yanlış hatırlamıyorsam. E, tecil faiz oranı yıllık yüzde on beştir. Bu önceden yüzde yirmi iki idi. yüzde on beşe otuz bir on iki iki bin on dokuz tarihinde düştü. Hatta orada gecikme faiziyle gecikme zammı da yine o tarihte yüzde bir nokta altıya düşürülmüştü demiştik. Evet, Hülya bir soru soruyor. Hülya'nın sorduğu soruya bakalım. Hocam tarh zaman aşımı diye bir şey var mıydı? Tahsil ve tahakkuk zaman aşımı değil miydi? Şimdi tarh zaman aşımıyla tahakkuk zaman aşımı Hülya'cığım aynı şey. Ee, bir diğer adı aslında tahakkuk zaman aşımı, tarh zaman aşımının e, parantez içerisinde de vardı, yazıyordu. Hatta konuşmuştuk. Bak burada hesaplanmıyordu. Bak burada tarh değil, tarh değil, tahakkuk zaman aşımı diye sorabilirler size falan diye konuşmuştuk hatırlarsan. Okey. altmış yedinci soru. Bunu biraz yukarı çekeceğim arkadaşlar. Soruyu okuyabilmek için. altmış yedinci soruya bakalım lütfen.
altmış yedinci soru dar mükellefiyetle alakalı bir soru. Evet, isterseniz soruyu okuyun. altmış yedi, altmış sekiz, altmış dokuz, yetmiş yani toplamda dört sorumuz kaldı. Ayfer Adana ve Hülya Adana diyor. Diğer arkadaşlardan Ahmet Adana diyor. Diğer arkadaşlardan da bekliyorum cevap. Dar mükellefiyetle alakalı bir soru. Bu iki bin on üç sorusu. Kolay bir soru. Çağla Adana diyor. Hayriye Adana diyor ve diğer arkadaşlar da Adana diyor. Dar mükellefiyete tabi bir kurumun vergilendirilmesine ilişkin olarak hangisi doğrudur diyor. Biliyorsunuz ki gelir vergisindeki dar mükellefiyet kavramı ile kurumlar vergisindeki dar mükellefiyet kavramı aynı değildir. Gelir vergisinde dar mükellefiyet deyince aklıma bir takvim yılı içinde Türkiye'de altı aydan az ikamet eden yabancı uyruklular geliyordu. Orada takvim yılı kavramı önemliydi. İki takvim yılı içinde altı aydan fazla kaldığı zaman o e, dar mükellefiyet kavramını bozmayabilirdi. Bizim için önemli olan bir takvim yılı içinde altı aydan az kalmasıydı. Mesela atıyorum iki bin on yedi yılında Türkiye'de beş ay, iki bin on sekiz yılında Türkiye'de dört ay ikamet etmiş bir kişiyi düşünün. Toplamda dokuz ay ikamet etmiş olması onun tam mükellefiyete tabi olmasını gerektirmez. iki bin on yedide beş, iki bin on sekizde dört ay, yani ayrı ayrı iki takvim yılı içerisinde ayrı ayrı hesaplanıp altı aydan az ikamet ettiği için yine dar mükellefti diyoruz. Ee, ama kurumlar vergisinde kanuni veya iş merkezinin bir tanesi bile Türkiye'de ise bu tam mükellefti. Kanuni merkezi ya da iş merkezi Türkiye'de değilse dar mükellefti kurumlar vergisinde. Ve her ikisinde, yani gelir vergisinde ve kurumlar vergisinde dar mükellefiyetle ilgili ortak olan cümle şuydu. Adana'daki ifadeydi. Dar mükellefler hem gelir vergisinde hem de kurumlar vergisinde sadece Türkiye'de elde ettikleri kazançlar üzerinden vergi öderlerdi diyoruz arkadaşlar. altmış sekizinci soruya geçiyoruz ve altmış sekizinci soruda ikmalen tarhiyatla alakalı bir soru ve iki bin on iki yılında gelen bir soru arkadaşlar. İkmalen tarhiyat koşulları hangisinde oluşmuş sayılır diyor altmış sekizinci soruda. Ben ikmalen tarhiyattan bahsedeyim ama sizlerden de cevap bekliyorum. Sizlerin cevaplarını da almak istiyorum. Sonra ikmalen tarhiyat, biraz resen tarhiyat, biraz düzeltme yoluyla tarhiyattan bahsederim. Olur mu?
Evet, Ayfer e, soruyu okumuş e, ve cevabını vermiş. Ayfer Edirne diyor arkadaşlar. Diğer arkadaşların da okumasını ve cevaplamasını bekliyoruz. O sırada tabii ki ikmalen tarhiyattan, resen tarhiyattan ve düzeltme yoluyla tarhiyattan bahsedeceğim. Zaten beyana yönelik, beyana esas, beyan esasıyla tarhiyattan bahsetmeye gerek yok. Çünkü beyanname veriyorsunuz. Ee, ama Ayfer sonra B ve E arasında kaldım diyor. Bakalım. Şimdi ben size derste anlatırken şöyle bir cümle kullandım. İkmalen tarhiyatta da R, I, düzeltme yoluyla tarhiyatta da ikinci kez tarh var. Ama ikmalen tarhiyatta vergi tarh edildikten sonra defter, kayıt ve belgelerinize bakarak, onlar gelip bakarak, onlar inceleyerek ikinci kez tarh ediliyor. Bu ikmalen tarhiyat. Ama düzeltme yoluyla tarhiyatta da ikinci kez tarh var ama bu kez siz, yani mükellef ya bir düzeltme e, talebinde bulunuyor, vergi e, mahkemesine dava açıyor ya da e, vergi dairesine bir düzeltme dilekçesi yazıyor. Yani mükellefin kendisi gidip başvuruyor. O düzeltme yoluyla tarhiyattı demiştik. Resen tarhiyatta bir kez tarh olacak ve ikinci kez tarh olmamış. Çünkü defter ve kayıtlara bakarak resen tarhiyatta vergi belirlenemiyor. Yani ikmalen tarhiyatta ikinci kez tarhiyat varken resen tarhiyatta ilk kez daha bir kez tarhiyat olacak demiştik. Ve soruda cevabımız da Denizli olur. Çünkü mükellefin süresinde vermiş olduğu beyannameye rağmen, bak süresinde vermemiş olsaydı zaten resen tarhiyata başvuracaktı. Mükellef süresinde vermiş ama bir matrah farkına yol açmış. Yani ikinci kez vergi hesaplandığı için cevap Denizli olur arkadaşlar. Ve son iki sorumuz altmış dokuzuncu soru arkadaşlar. Hangisi serbest meslek kazancı olarak vergiye tabi tutulmaz diyor. Derste çok üzerine durmuştum. Sınıfta anlatırken bunu arkadaşlar bakın ben burayı koyu renkle yazdım. Bu hatta iki bin on dokuz yılı Sayıştay sınavında geldi demiştim. Ve hatta bu genelde tuzağa düşmenizi istedikleri bir seçenek olur genelde demiştim. K P S S'de de kurum içi sınavlarda da geldi demiştim. Bu, bunu siz serbest meslek kazancı olarak düşünün isterler demiştim ve harikasınız Ahmet, Ayfer, Çağla, Hülya, diğer arkadaşlar Denizli diyorsunuz ve doğru cevap Denizli.
Serbest meslek kazancı olarak vergilendirilmez. Serbest meslek kazancına tabi tutulmaz. Hangisi? Diş protezcisi. Çünkü diş protezcisi serbest meslek kazancı olduğunu düşünün ister kanun ve o ticari kazanç olarak vergilendirilir demiştim hatırlarsanız. Süpersiniz. Zaten Hülya bunu yazmış. Diş, diş protezciliğinden elde edilen gelir serbest meslek kazancı değil, ticari kazançtır dedi. Arkadaşlar serbest meslek kazancı, bakın orada kazanç kelimesi var. Sermaye artı teşebbüs demiştik değil mi derste? Kazanç gördüğünüz her yerde sermaye artı teşebbüs. E, irat gördüğünüz her yerde sadece sermayeden, ücret gördüğünüz her yerde sadece emekten gelen para olduğunu lütfen düşünün demiştik. Yani irat varsa sadece sermaye var. Emek varsa ücret var, kazanç varsa bir yerde orada sermaye artı teşebbüs var. Ticari kazanç, sermaye artı teşebbüsün getirisi. Zirai kazanç, sermaye artı teşebbüsün getirisi. Serbest meslek kazancı, orada kazanç var ama orada sermaye artı teşebbüs var ama buradaki teşebbüs daha çok emek ağırlıklıdır demiştik. Kendi nam ve hesabına çalışan bir doktor, avukat ya da mali danışman ya da ressam, bunlar nedir? Kendi nam ve hesabına çalışıyor, İhtisaslaşmışlar, İlmi bilgi, bilgi daha çok ön planda demiştik. Hatta özelliklerini görürken e, muayenehane, yazıhane, atölye gibi yer açmalılar demiştik. Avukat ya da e, doktor ya da mali müşavir, mali danışman şirkete bağlı çalışıyorsa bunlar ücrettir. Ama kendi nam ve hesabına çalışıyorsa serbest meslek kazancıdır demiştik. Şair, e, ressam, yazar, bestekar, heykeltıraş bunlar telif hakları altında serbest meslek kazancı elde eder demiştik. Ve bu telif kazançlarında telif kazancının, telif hakkının sahibi ya da kanuni mirasçısı ister telif hakkını kiralasın, ister satsın, elde ettiği kazanç serbest meslek kazancıdır demiştik. Ama telif haklarının üçüncü kişiler tarafından kiralanması gayrimenkul sermaye iradı, üçüncü kişiler tarafından satılması diğer ya da sair kazanç ve iratlara girer demiştik. Diş protezcisi ticari kazançtır demiştik. Diş protezcisi e, e, serbest meslek kazancı sayılır gibi düşünülür diye bunu hep seçeneklere koyarlar demiştik ve son sorumuza geldik. yetmiş için yetmişinci sorumuz.
Hangisinin defter tutma mecburiyeti yoktur diyor. Kimler defter tutmaz? Limited şirketler mi? Dernek ve vakıflara ait iktisadi işletmeler mi? Basit usule tabi ticaret erbabı mı? Gerçek usulde vergilendirilen çiftçi mi? İktisadi kamu müessesesi ya da iktisadi devlet teşekkülleri mi? Ayfer C, Nesrin C, Hülya C, Ahmet C, diğer arkadaşlar C diyor. Harikasınız. Basit usule tabi ticaret erbabı kimdir abi bunlar? Bunlar defter tutmazlar demiştik. Yıllık alım satım tutarları kanunda gösterilen rakamın altında olanlar demiştik. Bunlar küçük çiftçi, pardon küçük esnaf demiştik. Ve e, bunlar yıllık alım satım tutarları kanunda gösterilen rakamın altında olanlardır. Bunlar e, yıllık kira geliri kanunda gösterilen rakamın altında olanlardır. Bizzat işinin başında bulunması gereken kişilerdir. Küçük esnaftır demiştik. Değil mi arkadaşlar? Bunlar defter mefter tutmazlar demiştik. Evet. Ve ben size şu cevap anahtarını bir daha göstereyim. Bu e, cevap anahtarını en azından e, iki tane sanırım yanlış şey vardı değil mi? Cevap vardı içinde. Lütfen fotoğrafını çekin bunu ya da bir şekilde ekran görüntüsünü alın. Ve yetmiş soruyu da bu şekilde tamamlamış olduk. Her konu başlığından son on yılın sorularını çözdük arkadaşlar. Ben en zor olabilecek soruları aslında içine koydum bu testin.